Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber troll videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi Berat abi yanına geçiyoruz, bir dakika. Abi selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Abi bu hani demiştim ya ben sana suçlular filan bulursam filan demiştim. Size geri dönerim demiştim.
Öyle demedin Bilal.
Neyse abi abi bu S Berat şu an videodayım, şaka amaçlı diyorum. Bu Berat, ben S Berat'a dün malzeme filan vermiştim. Diyorum ki Ali'ye dedim, Ali verdi spandırlara. Bunlara ben tekrardan spandırlarını geri vereceğim ama şu an videodayım, haberin olsun. Bunlara gen ekibime bir şaka yapacağım ama S biraz zorluk çekiyor. Bize Berat'a benim yerime diyebilir misin? Bilal'e SP'leri ver diyebilir misin? Geri vereceğim ama abi. Ekibime şaka yaptım dedin, sen demiştin.
Tamam.
Tamam. DS Berat'a yaz. Bilal'e doğru söylüyor yaz filan de. Bilal'e lütfen eşyalarını geri ver yaz, tamam mı abi? Video amaçlı. Geri vereceğim zaten. Ali'yle yaptım.
Tamam.
Ali var ya, Bilal abi spawner'ımı neden aldın diyor. Ne zaman geri vereceğim diyor. Suçlu olduysa suçu ne zaman çözüldüğü zaman dedim. Bütün hepsini kandırıyorum. Dedirif'in de şey yaptım. Dedirif'in de adadan yetkisini aldım. Ekim ve sen fena troll yapıyorum. Tamam abi, yazdıysan teşekkür ederim. Oldu mu hocam?
Yazdım.
Tamam hocam, teşekkür ederim. Video amaçlı, kusura bakmayın rahatsız ettiysem.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Berat'cığım. Berat'cığım.
Efendim.
Fış fış kayıkçı. Bak bakayım üzerine ne yazıyor.
Altın.
Evet, Alim spandılar şimdi. Fış fış kayıkçı. Evet. Kayıkçının küreği.
Berat abi de yazışıyoruz.
Tamam. Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği. Ha ha eder yüreği. Akşama eder.
İki kazandığımız spawner'ı da alıyorsunuz anasını satayım. Daha biz neyle kazak? Baksana sistem falan yok.
Boş yapma kardeşim, boş yapma.
Tamam boş yapmıyor. Tamam yap.
Berat abimiz dediyse onun dediği olur. Fış fış kayıkçı. Kayıkçı.
Yüreğim.
Har har yüreği. Sen kendin kaşındın. Bana ihanet yapmayacaktın. Evet Alim, şimdi spandılarım.
Lan oğlum ben söylemedim. Allah Allah.
Abicim senin olduğunu sen yapmadın, sen yaptın.
Nasıl vereceğim?
Ben Ali'nin SP'sini aldım. Dedirif adını attım mı? Attım.
Ne zaman vereceğim? Dur. Ne zaman vereceğim?
Ne zaman suç değil, üçünüz de suçun aranızda bu itiraf ederse o zaman vereceğim. Evet Alim spandılar, boş yapma.
Peki ne zaman açıklanacak bu?
Siz ne zaman söylerseniz. Evet Alim spandıları.
Alo.
Allah Allah. Oynamıyorum oyun. Bana çok arası. Asıl yere şey yapıyor.
Evet. Fış fış.
Oynamıyorum, alın daha oyunu. Kapını kaçırdınız ya.
Sen bana ihanet yapmayacaktın önceden.
Ben söylemedim. Ben bunu 1000 kere diyebilirim yani.
Tamam.
Al oynamıyorum ben oyununuzu falan da. İki hevesim var, onu da kaçırıyorsunuz anasını satayım. Daha ne?
Küfür yok, küfür yok. Hadi.
Ben küfür söylemedim. Al oynamıyorum oyununuzda. Geç şuraya atayım.
Nereye?
Gel.
Hayır gel aşağı gel. Aa, daha düşebilir, aşağı gel.
Al. Oynamıyorum satayım. Oynayacağım sana.
Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği har. Şşş. Şimdi sıra Ali'de. Ali'cim.
Hı.
Kardeşim. Berat'la işim bitti. Şimdi senden bir şey daha isteyeceğim. Sana ben ne kadar destek yaptım oyunda?
Çok benim her şeyimi sen sağladın.
O zaman adayı benim yan hesabıma devrediyorsun.
Neden?
Çabuk. Yoksa Berat abi.
Ay neden?
Çünkü Berat abiyle konuşmak zorunda kalırsın sonunda. Bak Berat konuştu birazdan. Ve aksi takdirde ban yiyecekti. Tamam mı? Alim şimdi.
What?
What duydu? Yazabilirsin Berat abi.
Ben bir şey yapmadım ki.
Abicim. Sen ne kadar gıcıksın ya. Ya arkadaş bana soru sormayın. Alim adayı.
Tam adı devrediliyorsa vereyim. Senin yan hesabının ismi ne?
Tamam adayı. IBK 0101. ACT1 yazıyorum.
Tamam. Dur sana isim var atayım ilk önce.
Yapmayacaktınız abicim bana. Yapmayacaktınız. Sen de dederif yapmayacaktınız bunu.
Adam dolu diyor. Adam geliyor. Ben bir şey yapmadım ki sana.
Bak yazdın değil mi Berat abiye?
Ha?
Yazmışsın değil mi Berat abiye?
Ben yazdım ona, dedim ki YouTube odasına yazmak şey mi dedim, yasak mı dedim.
Abicim ben adamı alabilir miyim elimden?
Tamam bekle dur, Utku'yu adadan atıyorum.
Yaptığın ayıp be.
Ben sana bir şey yapmadım ki.
Ayıp. Boş yapma lan. Alim adayı.
Tamam attım isim var. İsim var attım, kabul et onu, şey yapacağım. İsmi kullanacağım.
Ne yazıyorum?
Is accept.
Evet.
Hı.
Oldu mu? Ben ada bana devrettin mi? Şimdi.
Dur devrediyorum. Yok. Bug'lı bu galiba. Ha dur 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 dur. Tamam buldum.
Hadi alayım şimdi adamı elimden.
Dur.
Bana yapmayacaktınız oğlum. Bana yapmayacaktınız hiçbiriniz. Delirip adadan attım ha. Adamı ortağıma yapmıyorum bir tek.
Başka yerden geçen vardı ha.
Yapmayacaktınız abicim. Yapmayacaktınız bana bunu.
Evet Ali'nin adayı elinden. Sonunda.
Tamamdır. Tamamdır.
Tamam mı?
Beni dur bir dakika, ben adadan atılmadım. Beni İskiç Ali AZC 09 yazsana.
Tamam.
Tamam.
Şimdi alt odaya geçiyorsun. Ve beni bekliyorsun.
Tamam. Tamam.
<laughs> Oğlum bunun arasını da aldım. Beyler acımayacağım. Acıma yetime. Bekleyin şimdi adayı gösteriyorum size. Arkadaşlar ada bu. Çok komik ya. Arkadaşlar bu aslında bir trolldü. Arkadaşlar ufak bir troll yaptım. S Berat'a çıkmış şimdi. S Berat'a gidip özür dileyeceğim filan. Gidin biraz da Polat'la konuşayım. Durun durun. Polat. Polat. Burada mısın? Polat. Polat yok. Ha, Polat.
Bilal abi.
Abicim şimdi sıra sende.
Abi ben olaya ayıkamadım ya. Bilal abi ben olayı anlamadım. Bir anlatır mısın abi?
Abicim bak şimdi.
Evet.
Bu Ali, Sefa, pardon Ali, Dederif ve S Berat üçü ortak olmuşlar ve adayı benim gitmişler bütün rehberler şikayet etmişler Bilal Akbaş böyle yapıyor diye.
Hı hı. Hı hı.
Ben de bütün elime destekleri çektim.
Hı. Bilal abi şu anda senin ne soracağını bilmiyorum ben.
Şimdi şimdi sana geleceğiz sıra. Şimdi sen neden bu odayı çektim? Biliyor musun?
Niye? Hayır.
Artık ada bak şimdi abicim. Herkes diyor Polat da vardı içinde filan diyor. Ne yapacağız?
Bilal abi valla ben hani sen o yemek yemeye gittim demiştin ya, Bilal Walker'la ben kalmıştım.
Ha ha o ara bak o ara bana öyle bir şey işlenmiş.
Video çekiyordum daha doğrusu. Hayır hayır abi bir dakika dinle. Hani sen video çekiyordun ya abi. Ben o zaman çıktım.
Abicim siz neden bak bana bak bana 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 ileri geri gidiyorsunuz. Gerçekten bak hepiniz böylesiniz. Dederif de böyle, Davar da böyle. Ayıp değil mi?
Hayır abi ben bir dakika olayı anlatıyorum.
Abicim ben sana anlat, ben sana olayı anlat dedim mi?
Ben hani Polat da buradayım. Hayır.
E o zaman Şimdi.
Ya Bilal abi anlatmama izin vermiyorsun ki, ben bugün zaten yoktum diyorum. Sen hani video çekiyordun ya, Bilal Walker'la ben vardım ya.
Gidip Sebert'i buluyorsun. Yanıma getirip çağırıyorsun. Tamam mı? Hepinizi aynı odaya çekeceğim.
Çekeyim mi abi Seberat'ı?
Sebert'in bu odaya çekemezsin sen.
Aa çekemiyorum çekemiyorum.
Sebert nerede? Git o.
Seberat çıktı, yapacağınız işi falan dedi çıktı.
Tamam. Ki şimdi o şeyi buluyorsun Sebert'in.
O dedi ki ben bir daha bu sunucuya gel sunucuya demişim. Bir daha ben bu taş kapta girmem dedi.
Onu buraya çağır. Dedim ben size.
Ne nasıl çağırıyor? Nerede o? Ben tabletteyim abi, tabletten pek Discord'u bilmiyorum.
Ha.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Anladım.
Önemli, önemli. Önemli olmasa çağırmam hiçbirinizi.
Bilal abi bir şey anlatabilir miyim abi? 2 dakika dinler misin?
O Seber, önce o Sebert'i bulabilir misiniz bana?
Tamam ben yazdım, o bana yazıyor diyor. Dedim ki ben seni çağırıyor dedim. Acil DC gel dedim.
Dederif.
Bir,
Ha gelmiyorum.
Bak, Dederif'i adadan atmadıysam, Dederif'i adadan atmadıysam adadan atmadım da yazın.
Yemek yiyeceğim. Yemek yemedim diyor. Yemek yiyeceğim diyor.
Acil gelsin yoksa bir daha bütün rollerini alırım da. Acil de.
Ya
Bilal abi bir şey anlatabilir miyim onu çağırırken?
Hayır. Bana hiçbir şey anlatmayın. Kesin vır vırı. Bana çabuk Seberat'ı bulun.
ben yazdım. Dedim ki acil geleceksin diyor. Yok, yetkilerin alınmış dedim.
Şimdi Seberat, Polat, Dederif, Davar.
Hı
He.
hı.
Şimdi siz neden hep dördünüz de beni Seberat'a şeyleri sattınız?
Ben bir şey yapmadım.
Ne dedi?
Bilal abi anlatmama izin vermiyorsun ki, ben zaten şu saatten sonra yokum.
Ay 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 Allah.
Ne lan? Ne satmışlar oğlum?
Şimdi beyler. Bakın bir ekran açıyorum. Berat abinin yazdığı şeye bakın.
Eğer trollse valla ben affetmem, ben size söyleyeyim.
Bak bakalım ne ekranda ne görüyorsunuz.
Ya senin ben yapacağın, senin ben harbi,
<laughs>
senin ben o yüzünü, ırzını, yüzünü,
Troll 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 yaptım size.
Ben oyun oynamıyorum arkadaşlar.
senin karını, kızını,
Troll.
Arkadaşlar ben oyun oynamıyorum, tamam mı? Ben bıraktım.
Tamam tamam, senin
senin yapacağın işi ya.
Şaka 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 adam.
malzemeleri de o zaman gider Ali'ye veririm o zaman. <laughs> Bak Dederifi adadan attım.
Bilal abi bir şey diyeceğim.
Tamam mı? Seberat'ı bütün spawnları böyle koyup gidip gel git bir daha gelmeyeceğim diyor. Gelmezsen gelme. Umurumda mı?
Lan oğlum sıkıntı
Davar da diyor ki ya ne yaptım ya ben ne yaptım?
Bilal abi bir şey diyeceğim.
Ay.
Lan götünü eşekler siksin senin.
Şşş.
Oy!
Küfür yok, küfür yok.
Çocuğa atıyoruz.
Küfür yok.
Bilal abi 2 dakika dinler misin?
Attım.
2 dakika dinler misin Bilal abi?
Evet.
Bilal abi ben 2 saattir diyorum anlatmaya çalışıyorum. Benim saat zaten sen video çekmeye başlayandan beri internetim kesik falan diye.
Benim aklıma geldi.
Şimdi herkesin bir iznini alayım. Herkesin bir izni var mı? Video atmanın izni.
Ne izni?
Video.
Bilal şey niye çalışmıyor oğlum?
At abi.
Şimdi herkesin bir izni var mı? Video atma izni.
Atabilirsin abi, sıkıntı yok.
Devam ki.
Atabilirsin de benim spandılar atabilir misin?
Devam ki. Pompa ki. Atabilir miyim video iznim var mı?
Evet atabilirsin.
Tamam.
Evet.
Şimdi herkesin malzemelerini gelin veriyorum.
Bilal abi. Ama abi bir şey de demek
Ya
Bekle dur benim
istiyorum ben.
iyi de yok ya. Allah her şey bana.
Abi ben bir şey demek istiyorum.
Gel adanı vereyim. Ali gel adanı vereyim.
Gel gel benim yan hesabı ver.
Banker, spandıları mı at oğlum dizeceğim. Para kasacağım daha.
Banker, Banker gel gel.
Bekle.
Buradayım ben.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da bu sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olun.
Like atmayanları öpeyim.
Yorum yazın. Bir şeyler yapın orada. Çekilişe katılın. Bay bay.